Bir, iki.
Aldım. Paketlerde de elma, kek, kurabiye. Hepsinin mis gibi kokusu geldi değil mi?
Gelmez olur mu? Hepsinin kokusunu aldım.
Ve sana bu kutunun içindeki saati vermek istiyorum. Çünkü bu çok özel bir saat.
Özel bir saat mi? Şey efendim, acaba bunun neresi özel bir saat?
Bu saat sana gerçek mutluluğu bulman için doğru yolu gösterecek.
Aa, gerçek mutluluk için doğru yol.
Evet. Herkes sizin gibi yaparsa düşünebiliyor musunuz dünya nasıl bir çöp yığınına dönüşür?
Arkadaşlar hem doğayı korumak ona sadece zarar vermemekle olmaz ki. Doğanın bize sunduklarını özenle kullanmakla da olur.
Nasıldı? Merhaba sevgili saat. Biz bugün doğayı ve çevreyi korumayı öğrendik. Çöplerimizi etrafa, doğaya değil de çöp kutularına ya da geri dönüşüm kutularına atmamız gerektiğini öğrendik. Biz bugün bu yaşadığımız güzel dünyayı korumayı öğrendik.
Nasıl daha önce aklıma gelmedi ki böyle bir şey?
Çok güzel oldu. Keşke herkes evinin önüne böyle bir kulübe yapsa.
Mutlu bir dünya, herkese karşı
Yeter ki sen kendine güven, her iş için inanç gerek. Sonra kış olur gelir.